Başladık. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün haber sitelerinde izlediniz veya okumuş olduğunuz FETÖ'cü hackerlara karşı büyük bir operasyon yapıldı. Esas da FETÖ'nün 3. derecedeki hackerlarına yapıldı bu operasyon. Onun üzerinde FETÖ'cü hacker gözaltına alındı. Bu FETÖ'cü hackerlarla biz 1,5-2 yıldır mücadele ediyorduk. Emniyetle işbirliği de yaptık bu konuda. Börteçine Tim duymuşsunuzdur. <clears throat> Kendilerini kafatasçı gören, milliyetçilikle alakası olmayan, Atatürkçülerle alakası olmayan ama hackledikleri <clears throat> şeylere sempati kazanmak için Atatürk fotoğrafı falan koyan ama hiçbir şekilde bir Atatürkçünün yapmayacağı şeyleri yapan, alçaklık ve namussuzlukta bir numara olan, insanları her şeyiyle, özel hayatıyla tehdit eden bu adamlar <clears throat> en büyük hatayı darbeden 16 Temmuz'da yaptılar. O da yurt dışından artı birli bir numaradan FETÖ'nün adına ikinci darbe yapılacağını milletvekillere, onlara bunlara falan göndermeye başladılar. Ve halkı o gün işte tekrar sokağa döktüler. Burada Etimesgut tarafında işte halk gitti Etimesgut'taki tankçı birliğinin önüne falan gitti. Bu alçaklıkları yapan insanlar. <clears throat> Peki nasıl bir mücadele yaptı? Burada siber suçların çok büyük bir emeği var. Onu göz ardı edemeyiz. Ama o günün daha ertesinden, yani 1,5 yıl öncesinden, 2 yıl öncesinden bunlarla bizim mücadelemiz devam ediyordu. Şahsen ben bunları tespit etmişlerdi ve bana telefonlarını verdiklerinde ben Balıkesir'den, bir tanesi Balıkesir'den evliydi ve ben bunlardan bir tanesiyle bu telefonda görüştüm. Ondan sonra kendisini uyardım.
Nasıl bir tipler diyeyim size bu adamlar hayatta hiçbir şey olamamışlar. Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Lise terk. Kendini böyle milliyetçi çakal tipler vardır ya, hani milliyetçi takıntı. Ondan sonra ama gerçek milliyetçi değillerdir. Çünkü gerçek milliyetçi bir insan tehdit ederek bu alçaklıkları yapmaz. FETÖ'nün köpeği olmaz. Tamam mı? Bunlar bu halkla oyun oynamanın bedelini şu anda <clears throat> veriyorlar, gözaltındalar. Ve Ayyıldız Tim burada elde ettiği bütün bilgileri siber suçlarla paylaştı. İkinci olay, <clears throat> şu son zamanlarda sanatçıları ve insanları hackleyip de 16 yaşında hayretler içerisinde kaldığımız 16-17 yaşındaki çocukların kendi cep telefonlarını ve hesap numaralarını vererek tehditle <clears throat> Instagram ve Twitter hesaplarını, Facebook hesaplarını karşılığında para istemelerin bedeli çok ağır olacak. İkinci operasyon da çok yakında biliyorum ve hepsi de tespit edildi bunların. Bunlar başlarında bir yine çakal var. Biz buna çakal diyoruz, tabir kullanıyoruz. Bu çakal 16-17 yaşındaki çocukları toplamış, hepsini Instagram, Twitter, Facebook'ları çaldırıyor ve insanları hem özel hayatıyla tehdit ediyor hem de bu farklı şeylerle tehdit ederek para istiyorlar. Bunların cezası çok ağırdır. Hepiniz, çoğunuz genç, aman dikkat edin. Bakın bir insanın hesabını alarak bunu tehditle para almak, size şunu söyleyeyim. Şerefsizlik, alçaklık, namussuzluktur demiştim, tamam mı? Bir terörist gibi düşünün bu alçakları, bu namussuzları, tamam mı? Ben terörist olarak görüyorum. Zaten çete olarak alacaklar da. Şerefli ve namuslu bir ailenin <clears throat> çocuğu bunu yapmaz. Onların ailelerinden de şüphem var. Görecekler hepsi. Üçüncüsü de FETÖ'nün uyuyan hackerları. Yıllardır FETÖ'ye hizmet etmiş hackerlar biliyorsunuz ki kayıp. Bu birinci bahsettiğim Börteçine Tim'in <clears throat> daha öncesinden, yani onlardan çok çok üst kademede, masonlukta diyeyim, yani en üst kademede olur ya, FETÖ'nün uyuyan hacker ajanları var. Bu ajanlar, tamam mı? Onlar da tespit edildi. Bu FETÖ'ye yapılacak bu yeni operasyonda, hacker operasyonunda, üçüncüsünde varan üçte <clears throat> inanılmaz şeyler öğreneceksiniz. Göreceksiniz. O da çok yakında yine basına düşecek. Arkadaşlar, kendiniz bir Müslüman ve Türkseniz, tamam mı? Başkalarının haklarıyla oynamayın. Bir, başkalarını tehdit etmeyin. İki, insanların hesaplarını alıp da gayrimeşru şekilde para istemeyin. Bunun bedelini hem yasalarla ödersiniz hem de manevi olarak Allah tarafından sana size ödetilir. <clears throat> Okulunuzu okuyun dürüstçe. Kendiniz bir şeyler yapıyorsanız yapın. Ama bu işler çocuk oyuncağı değil. Karşınızda koca bir devlet var. Kimse devleti tehdit edemez. Karşınızda emniyet siber suçlarda çok çok üstün insanlar var. Daha 16-17 yaşındaki zekasızlıkla, tamam mı? Burada <clears throat> bilgisayar programcılığını bitirmiş, bilmem neyi bitirmiş de karşınızdaki siber suçlardaki insanları küçümserseniz bedelini de çok ağır ödeyeceksiniz. Ayyıldız Tim sonuna kadar bunlarla mücadele edecek ve internetin, tamam mı, bu karanlık yüzündeki alçaklıkların tamamen temizlemesine yardımcı olacak. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.